Tarihte pek çok meşhur kimsenin kahve tiryakiliğini biliyoruz. Bunların içerisinde bizim için çok önemli, değerli olan bir isim de Mustafa Kemal Atatürk'ün kahveye olan düşkünlüğü. Çeşitli şekillerde zaman zaman fotoğraflarına rastlıyoruz kahve içerken. Hatta bunu cephede, toplantılarda, tek başına olduğunda, iki kişi, üç kişilik toplantılarda da hep kahve fincanıyla fotoğraflarının var olduğunu biliyoruz. Ama şimdi konuşacağımız konu Atatürk'ün kendi Cumhurbaşkanlığı döneminde özel siparişle Çekoslovakya, bugünkü Çekya içerisinde kalan bir bölgede siparişle yaptırmış olduğu ve üzerinde kendi portresi olan iki farklı fincan tipi. Bir tanesi kendi portresi var, arkasında yeni Türkiye'nin ulu kurucusuna saygı yazıyor bu fincan. Bu tarafta kendi portresi var. Arkasında da böyle bir yeşillik, bir profil, topografya altında da yeni Türkiye'nin ulu kurucusuna saygı yazıyor. Tabağına baktığımızda da Nihal Hanım'ın elinde tuttuğu tabak o dönemin haritamızı gösteriyor. Haritada enteresan olan henüz Hatay sınırlarımız içerisinde olmadığı için Hatay burada da haritada da sınırlarımız dışında gözüküyor. Tabii ki Atatürk'ün bu kadar çok kitap okuyan, bu kadar çok fikir üreten, bir taraftan yazan, yazdıran bir kişi olarak kahve tiryakisi olmasını son derece doğal buluyoruz. Bir taraftan da bir kahve malzemesi, kahve ürünleri koleksiyonu olarak da diyoruz ki kahve de tarihimizin şekillenmesinde herhalde bir olumlu katkı sağlamıştır.